Gençler selam. Barış Çelenk ve Soruları kanalına hoş geldiniz. Gençler bugün sizlere yeni çıkacak geometri, daha doğrusu üçgenler ve dörtgenler konu denemesi ile geldim. Yani yaklaşık 19 tane üçgen, her bir deneme 6 soru, 19 tane dörtgen, her bir deneme 6 soru olmak üzere. Ondan 2 tane dörtgen sorusu çözeceğim. Bunlardan parça parça ekleyeceğim. Kısmetse Eyüp hocamız da kanalında çözecek sağ olsun. Gençler şöyle soruya bakarsak 10. denemeden 4. soruymuş bu. Şimdi diyor ki bize özdeş 3 kırmızı ipin birer uçları dikdörtgenin köşegenlerinin kesim noktası üzerine konularak konulmuş burada. İkisi kenarlara dik, diğer ikisi bir köşesinden geçecek biçimde uzatıldığında iplerin dikdörtgen dışında kalan kısımlarının içeride kalan kısımlarına oranı iplerin diğer ucuna yazılmıştır diyor. Gençler 5'e 3'müş demek ki. Dışında kalan kısım 5x ise, tamam mı? Dışında kalan kısım 5x ise 3, içinde kalan 3x. Özdeş iplerdi. Demek ki toplam ipin uzunluğu 8x. Bu anlamda oran 1 ise demek ki burası 4x'e 4x olacak. Köşegenlerin kesim noktasına konulmuş. Şimdi ben şöyle bir uzattım. Bakın burası 4x. Bakın burası 3x. Burası da 3x oldu. Burası 4x kadarsa burası ne olacak gençler? 4x olacak derim. Ve 3, 4 burası ne olur gençler? 5x oldu. Tamamı 8x'ti. Buraya ne kaldı? Buraya 3x kaldı deriz. Bakın demek ki x'in 3 bölü 5 olduğunu, yani içeride dışarıda kalan kısmın içeride kalan kısmı oranı 3 bölü 5. Dikdörtgenin çevresi 140x'miş. 140 çarpı 3 bölü 5. 28. 3 ile çarptık. Kaç geldi gençler? 28'e 3 ile çarptık. Bakın burası 60, 84. Şimdi çevresi 84 birim. Gençler ben çevresini bulabilirim. Bakın 3, 3, 3x, 3x, 6x, 12x yaptı. Artı 8x, 16x de buradan yaptı. Yani 28x. 28x 34 ise x dediğimiz kaç geldi? X dediğimiz 3 geldi deriz. Ve son olarak bakın son olarak alanını soruyor bize. Demek ki bu kenar uzunluğu 8x'e bu uzunluk 24. Burası 6x'e burası 18. Yani 24 çarpı 18. 24 çarpı 18 de gençler herhalde tahmin ediyorum ki 432 yapar. Bu da cevabı ne yaptı gençler? E seçeneği yaptı deriz. Gençler birinci soru bu şekildeydi. Burada kendime küçük bir notlar da almıştım ben. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi gelelim ikinci soruyla. Bakın ikinci sorumuzda. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısı. Tamam mı? Şöyle çayımızı da. Bir iç açısının ölçüsü n-2 çarpı 180 olarak hesaplanıyor. Şimdi sonra bir düzgün dokuzgen verilmiş. Bakın şekilde gördünüz. AF köşegeni üzerinde AB eşit AK olacak şekilde bir K noktası işaretlenip KLMF karesi aşağıdaki gibi çizilmiş gençler. Daha sonra DM çizilerek EDM açısı oluşturmuş diyor. Güzel. Şimdi buna göre EDM Açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Gençler durdurup bir siz çözün, ondan sonra tekrar benden dinleyin. Nasıl bir zihin yaratabiliriz gençler? Yani soruda, şimdi bize soruda verilen tabii ki şöyle bir güzel bir bilgi var. Bakın AB'nin AK'ya eşit olması. AB AK'ya eşit. Yani demek ki benim AK uzunluğum bir kenar uzunluğuma ne olacak gençler? Eşit olacak. Şimdi önce bunu bir cebe koyduk. Sonra AF köşegeni üzerinde dokuzgenin AF köşegeni üzerinde tamam K noktası seçilmiş. DM EDM açısı oluşturulmuş. EDM ölçüsü kaç derecedir diyor. Şimdi gençler şöyle bir durum yaratalım. Bir zihin yaratalım. Bakın hemen şöyle kırmızı rengi seçtim. Şimdi ben şeyi biliyorum. Köşegen uzunlukları değil mi? Arkasında iki kenarı kalan köşegen uzunlukları birbirine nedir gençler? Eşit. Şimdi bunu içselleştirelim. Tamam mı? Bakın bu noktada şimdi şuradaki açıyı rahatlıkla bulabiliriz biz aslında. Değil mi? Bakın düzgün düzgün dokuzgende şu AF kirişi, bakın AF kirişi ne yaptı? Burada bir beşgen, 1, 2, 3, 4, 5 beşgen yarattı. Tamam mı? Düzgün dokuzgende 360 bölü 9 bir dış açısı 40 derece. İç açısını da nasıl bulacağımızı burada söylemişiz zaten. Şimdi bir dış açısı 40 derece olunca bir iç açısı 140 derece olacak gençler. Bakın bir iç açısı 140 derece. Şimdi burası da 140 derece. Burası da 140 derece. Şimdi o zaman aşağılara 140'tan 3 tane 420 yapar. Düzgün beşgenin iç açıları toplamı. Düzgün beşgenin iç açıları toplamı n-2 çarpı 180. Öyle değil mi? 540 yaptı. Demek ki bakın çıkardığımızda 120. Demek ki buraya 60 kaldı. Bakın buraya da ne kaldı gençler? 60 kaldı. Şimdi bunu bir cebe koyduk. 60'ı nasıl bulduğumuzu gördünüz. Şimdi şu kısımları siliyorum. Bu kısımları bunun için kullandım. Şimdi 60'ı da bulduğumuza göre bakın şurada şu noktaya dikkat edelim. Şimdi biz AK'nın AB'ye eşit olduğunu biliyoruz ya. O zaman AI'ya da nedir bu? Eşit koyduk cebe. Şimdi tepe açısı kaç derece bunun? 60. O zaman ben bir IK çizdiğimde burada bir eşkenar üçgen, tepe açısı 60 olan ikizkenar eşkenar üçgen yaratır mıyım? Yaratırım. Şimdi eşkenar üçgeni yarattım. Bak soru buradan gidiyor. Sonra ben bir HK çizdim. IK dediğimiz uzunluk aynı zamanda AI'ya yani AB'ye eşit. Demek ki IH'a eşit. Bak burada bir ikizkenar üçgen yakaladın. Şimdi burası kaç dereceydi? Burası 60 derece. 140. Buraya kaç kaldı gençler? 80. Biraz yaklaştırdım. Bakın 80 ikizkenardan burası kaç oldu? 50. Burası kaç gençler? 50. Şimdi adım adım gidiyorum yukarı doğru. Şimdi şu üçgeni hayal et. Tepe açısı kaç dereceydi? 140. İkizkenar üçgen. O zaman buralar ne olur? 20. Burası 140. Burası ne oldu? 20. Şimdi tamamı 140. Buraya ne kaldı gençler? 70. Umarım buraya kadar sorun yok. Ben buranın 60 olduğunu biliyorum. O zaman bakın burası 60 ise buraya ne kaldı? 40. Gençler sorunun güzelliğine bakın. Sorunun güzelliğine gel. 40, 70, 70. Yani ben burada bir ikizkenar üçgen tamamladım. Ve adım adım gidiyorum şimdi. Bakın en kısa Kiriş, yani arkasında iki kenarı barındıran, yeşille çizdiğim ki şimdi maviye dönüyorum. Bakın şu kiriş var ya, şu kiriş. Bu kiriş aynı zamanda buraya eşit. Gençler bu karenin bir kenarına eşit oldu. Bakın karenin bir kenarına eşit oldu. Burayı içselleştir. Tamam mı? En kısa kirişin karenin bir kenarına eşit olduğunu keşfet. Soruya geri döneceğiz. Burası kaçtı? 20. Bakın buranın tamamı sileceğim. 140'tı. 80. Burası ne oldu gençler? Burası 60 oldu. Bakın burası 60. Vay. Yani şunu tamamlasam burada bir eşkenar üçgen de yakalayacağız. Değil mi? Peki son hamle artık adım adım sona geliyorum. Bakın burası 20. Şu parça gençler. Şimdi biz karenin bir kenarı buna eşit olduğunu keşfettik mi? Keşfettik. Neyimiz kaldı bizim burada? Bakın burada bir 20 derecemiz var. Ve burada bir ikizkenar üçgenimiz var. Nereye geldi? Bakın nereye geldi soru? Bakın şurası kare değil mi? 90 derece. 90 derece olduğu için buradaki açı kaç derece gençler? Buradaki açı 10 derece. Toplam. Değil mi? Burası ne oldu? Burası 30 oldu. Burası 30 ise buraya ne kalır? 75. 75 ise soru işaretiyle belirttiğim yere kaç kalır gençler? 55 derece kalır derim. Evet, 55 bulduk deriz. Kısa bir çözümü var mı? Yani bu uzun bir çözüm gibi duruyor. Şöyle bir kopyalayalım. Şöyle bir diğer sayfaya yapıştıralım. Evet. Hızlıca yapıştırdık. Daha kısa bir çözüm varmış gibi hissettim. Hemen şöyle bir durumu tasarlayalım. Biz ne dedik buraya? Biz buraya 60 bulduk, öyle değil mi? Biraz üşüdüm. Evet, hava güzel. Biz burayı kaç bulduk gençler? 60 bulduk. Neden? Burası 140'tı. Burası 140'tı. Şuradan bir ışık açalım. Şöyle. Şimdi burası 140'tı. Burası 140'tı. Burası toplamda 540. Buraya ne kaldı? 60 60 kaldı. Çünkü bu köşegen değil mi? Soruda verilmiş. 60'ı yakalayınca bu noktada şu köşegeni çizdiğimde bakın buranın 20 olduğunu biliyorum. O zaman gençler tepeye ne kaldı? Bakın tepeye 60 kaldı. Şimdi burayı unutma. Tamam mı? Ne yaptık? Burayı 60 derece bulduk. Şimdi biz şu noktada bakın az önceki soruda şöyle bir uzatalım. Şöyle bir uzatalım. Bakın burası neydi? Burası 60'tı. Şu parça şu parçaya eşit miydi? Eşit. Dolayısıyla bu parça bu parçaya eşit mi? Eşit. Güzel. O zaman burada bir eşkenar üçgen var mı? Var. Bakın burada şuna dikkat edelim. Şuna dikkat edelim. AB arkasında AB arkasında bakın şu köşegen arkasında 3 tane kenar var. Aynı şekilde bakın bu ID arkasında 3 tane kenar var. Demek ki bu iki köşegen uzunluğu birbirine ne olacak? Eşit. Yani burası A, burası B. Ben burayı da eşkenardan A buldum. Demek ki burası da ne olacak gençler? B olacak. Yukarıya çıktığımızda bakın yukarıya çıktığımızda bunun da 60, burası 60 ve burada bir eşkenar üçgen olduğunu, karenin bir kenarının buna eşit olduğunu keşfettik. Tepe açısı bu anlamda 90'dı burası, buraya 30 kalmış karenin bir köşesinden 30 kaldı.
İkizkenar burası 20, buranın tamamı 75 ve buraya ne kaldı gençler? Buraya 55 kaldı deriz. Gençler bu da başka bir yaklaşımdır ki çözümü diyebiliriz. Üçüncü bir yol, yani neyi düşünebiliriz bu noktada? Hani ikisinden bağımsız. Peki üçüncü bir yolu bir düşünün. Yorumlara yazın nasıl bir şey yapacağımızı. Hani bu ikisinden farklı neler olabileceğini yorumlara yazarsınız. Ben de düşünürüm. Yani belki şuradan çizmeli bir hamle gelebilirim bu anlamda. Burası 30 derece. İşte karenin bir kenarı buraya eşitti B. Şurasının dik olduğunu biliyoruz. Öyle değil mi? Burası 60, burası 60. Buraya 3, 2, 30, 15. Bakın burası 15 oldu. Burası 90, öyle değil mi? Burası 75, burası 15. Bu bizi bir yere götürür mü? Vallahi götürecek ama nereye götürecek? Evet, merak ediyorum. Gençler o zaman yorumlara yazın. Yani şuradan simetrik bir şekil olduğu aşikar. Burası 30, burası 75, 20, 55 oradan da geliyor. Evet. Peki. Neyse. Gençler bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım üçgenler ve dörtgenler konu denemesi hepinize değer katar. Gerçekten iyi bir zihin oluşturarak yazdık. Hani burada iki tane sorusunu gördük. Yaklaşık 6 çarpı 38 tane sorumuz var. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz gençler. Eyvallah. Görüşürüz. Görüşürüz gençler.